Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erkan Akçay bizlerle birlikte olacak. Sayın Akçay, hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Akçay, duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum.
Hoş geldiniz, yayındayız. Hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum. İyi günler Cem Bey.
Teşekkürler. Teşekkürler, çok sağ olun. Aslında az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği mesajları birlikte dinledik. Birazdan MHP lideri Devlet Bahçeli Aydın'da olacak, yine Muğla'da olacak. Önemli mesajlar verilecek. Sizin saha çalışmalarınız Manisa'da devam ediyor. Nedir son durum MHP'ye, Cumhur İttifakı'na ilgi, alaka ve teveccüh? Sayın Başkan, dinleyelim sizi, buyurun.
Efendim, bütün Türkiye'de olduğu gibi Manisa'da da Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok büyük bir teveccüh var. İnanın bu önümüzdeki hafta pazar günü gerçekleştireceğimiz genel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi beklentilerin çok üzerinde milletvekili çıkarmayı sağlayacaktır. Manisa'da aynı şekilde bütün sahada, mahallelerimizde, sokaklarımızda, iş yerlerimizde her yaştan insanımız, erkekler, kadınlar, gençler Milliyetçi Hareket Partisi'ne her geçen gün ilgisini ve teveccühünü artırmaktadır. Ve milletvekili adaylarımız teşkilatlarımızla birlikte yoğun bir kampanya çalışması yürütüyoruz. Bir heyecanla, aşkla milletimizle tekrar buluşuyoruz. Zaten yıllardır Milliyetçi Hareket Partisi eğer son birkaç yılı dikkate alacak olursak 18 Mart 2021 tarihindeki büyük kongremizi takiben il il, ilçe ilçe, köy köy, mahalle mahalle, ev ev bütün vatandaşlarımızla buluşmuş ve böyle temalı çalışmalar yapmıştık. Sayın Genel Başkanımızın düzenlemiş olduğu açık hava toplantılarında zaten bütün milletimiz de görüyor ki mitinglerimiz coşkulu, son derece dolu, tıklım tıklım, akın akın mitinglerimize geliyor, ilgi gösteriyor vatandaşlarımız ve gerçek anketi 14 Mayıs'ta bütün dünya görecektir ki Milliyetçi Hareket Partisi aziz milletin sıra sende diyerek devlet ve milletiyle her şeyin Türkiye için olduğunu, önce ülkem ve milletim, sonra partim anlayışıyla hareket ettiğini zaten yüzlerce kez ispatlamış bir partiyiz. Ayrıca son 27. Dönemi idrak ettiğimiz 2018 ve 2023 Mayıs ayı itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığımız dolu dolu çalışmalarla da Milletimize verdiğimiz sözlerin neredeyse tamamını gerçekleştirdik. Bunun verdiği bir huzurla milletimizin huzuruna çıkıyoruz ve tekrar 2023 14 Mayıs'ından sonra milletimize hangi hizmetleri gerçekleştireceğimizi, hangi vizyona sahip olduğumuzu, programımızı vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Ve dediğim gibi ilgi, alaka her geçen gün daha da artmaktadır.
Peki Sayın Akçay, şunu soracağım şimdi. İlgi ve alaka Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhur İttifakı'na her dakika artıyor diyor Sayın Akçay. Aslında MHP'li tüm milletvekili adayları, Genel Başkan Yardımcıları, MHP liderinin kurmaylarından hep benzer açıklamalar geldi. Çünkü sahada da bunun yansımasını net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi Millet İttifakı bloku var diğer tarafta da. Elbette Manisa'da da yine Millet İttifakı'nın milletvekili adayları çalışmalarına devam ediyorlar ama sahada da milletvekili adayları Millet İttifakı'nın sürekli tepkiyle karşılaşıyorlar. Mesela ben size şu soruyu sormak isterim Sayın Akçay. Yani şu an iki ittifak var. Evet, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı, ama iki ittifak protokolü arasındaki o farklardan bahsetmenizi rica edeceğim vatandaşlarımız için, izleyicilerimiz için.
Evet, bu iki ittifakın protokolündeki farkı geçmeden evvel bu Millet İttifakı olarak kendisini ifade eden ve bizim de Zillet İttifakı olarak tanımladığımız CHP'nin öncülüğünü yaptığı ve içinde İYİ Parti ve diğer partilerin bulunduğu ittifakın adayları maalesef ve gerçekten halkımız tarafından bir alaka görmediği gibi bilhassa İYİ Parti ve CHP'nin adaylarına saha çalışmaları sırasında vatandaşlarımız çok büyük eleştiri yöneltiyor, tepki gösteriyor.
Buyurun. Hı hı.
Bu tepkilerin pek çok noktada odaklanmakla birlikte biliyorsunuz vatandaşlarımız artık gördüler ki bunların ittifakı asıl CHP ile HDP arasında. Yani CHP ile PKK arasında, FETÖ arasında ittifakı gerçekleştirdikleri ve diğer partilerin, İYİ Parti, DEVA, Gelecek gibi partilerin de bu ittifak içerisinde hiçbir hükümlerinin olmadığı ve adeta bir figüran rolü oynadıkları da net bir şekilde anlaşılıyor. Burada geçtiğimiz seçimlerde bu partilere oy veren seçmenlerimiz de ciddi bir infiale ve tepkiye yol açıyor. Adeta sahada yüz yüze vatandaşlarla çalışma yapamaz haldeler. Sadece sığındıkları bilhassa sosyal medyadan kendilerince tutarsız, gerçekte bir alakası olmayan algı çalışmalarına sığınıyorlar.
Şimdi bu iki ittifakın protokol...
Yani en son Sayın Akçay, mesela en son Van mitingini gördüğümüzde sizler de yakından takip ettiniz. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun, işte onun öncesinde Ekrem İmamoğlu çıktı ve dedi ki adalet Ekrem için de aynı, Selahattin için de aynı olmalı dedi.
Evet.
Yani terörist Selahattin Demirtaş'a bir selam göndererek yine Selahattin Demirtaş'ın neler söylediğini ve 6-8 Ekim olaylarında vatandaşlarımız yakinen biliyorlar elbette ama bir de HDP bayrakları arasında da Kemal Bey'in ve İP Genel Başkanı Meral Akşener'in de aynı masada olduğu bir platformda bayraklar eşliğinde ama HDP ile PKK ile sanki birlikte değilmişler gibi de bir algı yaratmaya çalışıyorlar.
Yani şimdi bunların algı çalışmaları, eskiden televizyonlarda gazoz reklamı vardı. O gazoz reklamında derdi ki imaj hiçbir şeydir, susuzluk her şeydir. Yani imajla gerçekleri saklayamazsınız.
Evet.
Pek çok mitingleri öyle. İşte en son Van'da yaptıkları mitingde yani PKK'ların da içinde bulunduğu, bu HDP'lilerin de bu miting içerisinde Kılıçdaroğlu konuşurken PKK elebaşı Öcalan için sloganlar atıldı. Hatta kana kan intikam gibi çok vahim sloganlara tanık oldu.
Doğru.
Ve diğer yaptıkları bütün mitinglerde de aynı şekilde HDP gölgesi içerisinde bu mitinglerini gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Hele ki İYİ Parti adeta miting yapamaz halde bir kısım mitinglerini iptal etti. Konya gibi çok büyük bir şehrimizde neredeyse 100-150 kişiye hitap etmek durumunda kaldı başkanları. Yani bunlar aslında fikren de ve saha çalışmaları itibariyle de son derece darmadağınık bir durumdalar. Cem Bey, şimdi bu Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı protokolünü mukayese etmemizde çok büyük fayda var.
Tabii ki, buyurun, dinliyoruz.
Evet, sebebi de şu.
Dinliyorum.
Şimdi bütün siyasi partiler ve ittifaklar ilkelerini, vizyonlarını, politikalarını resmi imza altına alınan dokümanlarıyla ortaya koyarlar. Ve iki ittifak da kanuni bir zorunluluk olarak da Yüksek Seçim Kurulu'na bu ittifaka dahil olan parti liderlerinin Islak imzalarıyla birlikte Yüksek Seçim Kurulu İttifakı olarak Cumhur İttifakı'nın protokolünü imzalı bir şekilde Yüksek Seçim Kurulu'na verdik ve milletimize bir taahhütte, bir deklarasyonda bulunduk.
Evet.
Şimdi sadece bir örnek vermek istiyorum. Örnek çok aslında da sadece bir örnek üzerinde durmak istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Cumhur İttifakı'nın protokolünde bir paragrafta mesela şöyle de diyor. Cumhur İttifakı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkma azmi ile Türk milletinin ve üniter milli devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'nin yükselmesi ve korunması kararlılığı ve iradesidir diyor. Yani Cumhur İttifakı'nda öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bir atıf var. Ayrıca Türk milleti ifadesi üniter milli bir devlet olduğumuz ve bunun korunması, yükseltilmesi ve muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkartılması ideali ortaya konuyor.
Hı hı.
Peki Millet İttifakı'nda ne var ne yok? Efendim Millet İttifakı protokolünde Atatürk hiç yok. Türk milleti hiç yok. Üniter milli devlet vasfımız hiç vurgulanmıyor. Peki ne var? Efendim genellikle farklılıklarımız, çeşitliliklerimiz, ondan sonra özgürlük, sanki millet esirmiş gibi bir takım kavramlara, flu kavramlara atıfta bulunuyor ve ayrıca Kılıçdaroğlu'nun ve HDP'nin ideali ve şeyi olan açık açık söyledikleri yerel yönetimlere özellik verecekleri bir söz konusu.
Evet.
Ancak mesela İYİ Parti bu protokolün neresinde? İmzada attığına göre bir karşı da çıkmadığına göre yerel yönetimlere özelliğe demek ki CHP, HDP ve İYİ Parti aynı görüşteler.
Destekleyen bir tavır sergiliyor. Hı hı.
Zaten HDP'liler de yani İYİ Parti'nin bize bir muhalefeti yok diyor. Yani onlar diyor biz görüş ayrılığımız yok şeklinde ifade ediyor. Ve ayrıca İYİ Parti kanadından da bir ses çıkmıyor. Biliyorsunuz 7 Cumhurbaşkanı yardımcısı filan ilan ediyorlar. Kendi kendilerine gelin güvey oluyorlar. Bu belediye başkanlarını da kürsülerde konuşturuyorlar. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş HDP'yi meşrulaştırmanın derdine düştü. Yani 15 Mayıs'tan sonra TCG Anadolu'nun, İHA'ların, SİHA'ların artık konuşulmayacağını açık açık ifade ediyorlar. Her gün bir önceki açıklamalarıyla tutarsız ve çelişkili açıklamalar içerisindeler. Neticede ortaya çıkan gerçek şu ki bu Millet İttifakı esasında CHP ile HDP arasında kurulmuş.
Evet.
Sadece protokole imza attırmamışlar ama Millet İttifakı'nın protokolüne HDP'nin ruhu sinmiş, görüşleri sinmiş ve diğerlerinin de hiçbir hükmünün olmadığı ortaya çıkıyor.
Peki şunu soracağım Sayın Akçay, yani diğerlerinin hiçbir hükmü olmadığı ortaya çıkıyor. Bunu vatandaşımız net bir şekilde görebiliyor ama yani İYİ Parti hala daha işte özellikle terör örgütünün uzantılarından, sözde elebaşlarından, yöneticilerinden hem Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen mesajlar geliyor. Bu mesajlar görülmüyor, duyulmuyor. Herhangi bir şekilde Millet İttifakı bloku tarafından yorum da yapılmıyor. Ama İP Genel Başkanı Meral Akşener kendi istediği aday olmadı diye masadan kalkmıştı. Sonra tekrar geri geldi. Ama şimdi PKK terör örgütünün uzantıları ve sözde yöneticileri şunu söylüyorlar. İYİ Parti ile PKK aynı yerde diyorlar. Hatta Sabri Ok'tu hafızam beni yanıltmıyorsa. Yani ama bu söylemleri ya da Meral Akşener'in konuştuğu bir mitingde konuşma yaptığı sırada HDP bayrakları ve paçarvalarının orada sallandığını görebiliyoruz. Bunları görmüyorlar, duymuyorlar. Bunlara yüzleri asılmıyor ama kendi adayları olmadı diye masadan kalkabiliyorlar. Yani nasıl bir süreç?
Yani öncelikle iki yüzlü bir tutum izliyorlar.
Değil mi? Bir ikiyüzlülük var. Bunu vatandaş da görüyor, bu ikiyüzlülüğü.
Evet, yani çok açık bir şekilde bu Millet İttifakı tamamen şeyin güdümünde, yani bu CHP ve HDP'nin güdümünde.
Evet.
İYİ Parti'nin filan bu konuda hiçbir hükmü yok, geçerli değil ve daima geçerli olan mitinglerinde, söylemlerinde HDP'nin görüşlerini bunlara kabul ettirmişler. Fakat örtülü bir tutum almaya çalışıyor. Deyim yerindeyse İYİ Parti battıkça batıyor. Çünkü bütün insanların, kurumların bir kişiliği ve şahsiyeti söz konusudur. Bir kimliği vardır bütün siyasi partilerin. Genellikle örneğin Milliyetçi Hareket Partisi denilince ne akla gelir? Milliyetçilik, milli irade ve milletle birlikte siyaset yapma ve uyguladığı olaylar ve olgular karşısındaki tutumları akla gelir.
Hı hı.
Efendim CHP içinde, efendim diğer partiler içinde müttefik olduğumuz Cumhur İttifakı'nın paydaşı Adalet Kalkınma Partisi içinde bu böyledir. Ancak İYİ Parti için bunların hiçbirini söylemek mümkün değil. Yani İYİ Parti deyince akla ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. Neden? Efendim sıkıştılar mı milliyetçiliğe sığınıyorlar.
Tabii.
Ancak ne parti programlarında ne beyannamelerinde ne de Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin deklarasyonlarda milliyetçilik yok. Programlarında Türk milleti yok. Türk milliyetçiliği yok. Ama milliyetçi bir vatandaşımıza milliyetçilik taslıyorlar. Oradan gidiyorlar. Eğer bir liberal görüşlü bir kesime hitap edecekse liberal görünmeye çalışıyor. Ondan sonra bir sosyal demokrata gitmişlerse, onlarla muhatap olmuşlarsa sosyal demokrat görünüyor. Muhafazakara karşı muhafazakarlık taslıyorlar ve dolayısıyla her şey olmaya çalışıp da hiçbir şey olan bir kimliksiz bir parti hüviyetinde. Zaten hatırlayın, geçtiğimiz günlerde Meral Akşener İzmir mitinginde, yani ben hayretler içerisinde kaldım. Her CHP'li aileden İYİ Parti'ye bir oy istiyorum diyor.
Evet, istedi.
Ve kendisine yapılan bir takım hakaretlere vurgu yapıyor. Ya kardeşim, sana bu ağır hakaretleri CHP yapmıştı. CHP'nin sözcüleri yapmıştı. CHP'yi savunan yandaş medya, o meşhur medyacılar hakaret ötesi küfürler etmişlerdi. Şimdi bunlar artık yenilmiş, yutulmuş. Yani çok affedersiniz yüzsüzce bir de miting meydanlarında her CHP'ye oy verecek aileden bir tane İYİ Parti. Yani İYİ Parti ta kurulduğu günden beri CHP'nin ve HDP'nin paçasına yapışarak siyasette tutunmaya çalışan bir parti hüviyeti. 2018'den evvel biliyorsunuz 5 milletvekilleri vardı. 15 milletvekili de CHP'den kiraladılar.
Doğru.
Affedersiniz, maalesef bu ifadeyi kullanmak zorundayız.
Doğru, doğru.
Resmen kiraladılar.
O zaman askıda vekil denmişti Sayın Başkan.
Öylece grup kurdular, Evet, grup kurdular. Ondan sonra seçimlere de yine CHP'lilerin, HDP'lilerin himmetleriyle mecliste yer alıyorlar. Ve Meclis Genel Kurulu'nda HDP Grup Başkan Vekili bunların adeta yüzüne Ne dedi? Bizim sayemizde oturuyorsunuz bu koltuklarda dedi.
Fatma Kurtulan demişti. Kurtulan. Doğru.
Hala yine aynı politikayı uyguluyor İYİ Parti ve Başkanı Meral Akşener. Fakat büyük bir hüsran içerisinde artık bunlar darmadağın oldular ve milletimiz bunlara hiç yüz vermiyor. Bak 14 Mayıs'ta da göreceksiniz, yerle yeksan olacaklar.
Peki, şimdi şöyle yapalım. Aslında dedik ya, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bugün Aydın'da ve Muğla'da olacak. Canlı görüntüler de gelmeye başladı. Orta pencerede izleyicilerimiz ekranlara yansıtıyor. Yönetmenimiz izleyebilir, görebilirler. Bir taraftan da Sayın Akçay'la konuşmaya devam ediyoruz ama MHP lideri birazdan Aydın'dan verecek mesajlarını. On binler yine MHP liderini bekliyor. Diğer şehirlerde de katılım ve vatandaşların coşkusu oldukça önemliydi. Alanda da dinleyelim mi? Dinleyebiliyor muyuz? Peki alanda yeni müzik, yeni şarkı çalıyor şu anda Aydın'da. Bir dinleyelim Sayın Akçay. Kısaca bekleteceğim sizi.
Çok kıymetli gönüldaşlarımız, Sayın Genel Başkanımız alanımıza gelmek üzere. Bu arama noktasında bekleyen değerli gönüldaşlarımızı lütfen alana davet ediyorum. Arama noktaları kapanmış durumda.
Evet Sayın Akçay, Mustafa Yıldız Doğan'ın yeni şarkısı elbette Aydın'da vatandaşlarımız da buluştu. Bunun da altını çizelim, dinledik. Hakikaten coşku dolu kalabalık var. MHP lideri Devlet Bahçeli'yi bekliyorlar. Biz de MHP lideri kürsüye geldiğinde, konuşmaya başladığında elbette ekranlara getireceğiz. Ama şunu sorayım size. Yani hakikaten Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye, MHP'li milletvekili adaylarına güven, vatandaşların güveni oldukça önemli. Yani bunu sahada görüyorsunuz değil mi Sayın Başkan?
Ya kesinlikle, zaten öteden beri Milliyetçi Hareket Partisi 54 yıllık siyasi hayatımızda Türkiye'nin en köklü partilerinden birisidir.
Hep şu denmişti ya, Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sigortasıdır diye.
Zaten Milliyetçi Hareket Partisi,
Bu hakikaten bu cümlenin hayatta vuku bulması işte ekranlara yansıyor aslında. Buyurun.
evet, yani bu vatandaşlarımızın bir teveccühünün ifadesidir. Bir siyasi partinin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye'nin sigortası olarak tanımlanması ve güven duyulduğunun da bir ifadesidir. Milliyetçi Hareket Partisi'siz Türkiye Büyük Millet Meclisi zaten olamaz. Milliyetçi Hareket Partisi mecliste ne kadar çok sayıda temsil edilirse milletimizin güvenliği, refahı ve mevcut yönetim sistemi istikrar yolunda Türkiye ilerlemeye devam eder. Milliyetçi Hareket Partisi'nin en belirgin vasfı budur. 54 yıllık siyasi hayatımıza ve son yakın yıllara baktığımızda da Milliyetçi Hareket Partisi ülkenin önünü açan, krizleri, kaosları, kargaşaları gideren, milletimizin varlığı, birlik ve beraberliği yolunda güvenle siyaset yapan ve yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçmişte oy vermemiş vatandaşlarımızın bile güven duyarak mecliste mutlaka Milliyetçi Hareket Partisi olmalıdır kanaati bütün milletimize yerleşmiştir.
Evet.
O bakımdan gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin şeydir, yani güvencesidir, sigortasıdır.
Güvencesi. Bunu
O bakımdan ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin bir sıfatı da bilge lider olarak tanımlanır aziz milletimiz tarafından ve Sayın Genel Başkanımızın görüşlerinin, öngörülerinin ne kadar isabetli, doğru olduğu da her yıl çok daha net bir şekilde anlaşılmaktadır. Yani Türkiye artık istikrarlı bir yönetime kavuşmuşsa Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte ve ondan önce Cumhur İttifakı'nın kuruluşuna da öncülük etmişse bu elbette her şey Türkiye için ilkesinin önce ülkem ve milletim prensibinin bir neticesidir.
tabii.
Milliyetçi Hareket Partisi de bu ilkeleri, vizyonu bir kurumsal yapısıyla, teşkilatlarıyla, milletvekilleriyle birlikte çok net, kararlı, açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk siyasi hayatında daima özgün bir yönü ve rolü olmuştur. Biz siyaseti sadece iktidar muhalefet düzlemi içerisinde ele almayız. Her şartlar ne olursa olsun siyasetin gerçekler üzerinden yapılması gerektiğini bilen bir partiyiz ve siyasetin de mümkün olanı gerçekleştirebilme sanatı ve becerisi olduğunu da gayet iyi bilen ve ispatlayan bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla mesela bu dönemde Denge ve denetim fonksiyonumuzu en iyi şekilde yerine getirdik. Bütün milletimiz, ülkemiz için çok sayıda kararlara, yasalara mecliste imza attık. Bu önümüzdeki 28. Dönemde de Milliyetçi Hareket Partisi olarak milletimize verdiğimiz 100 başlıktaki sözü de inşallah bu 5 yıllık çerçeve içerisinde yürüteceğiz ve gerçekleştireceğiz. Ne söz vermişsek hep bütün sözlerimizin, taahhütlerimizin arkasındayız. Son 25 yılda yapılan 7 genel seçimdeki verdiğimiz taahhütlerin çok büyük çoğunluğunu bu son 5 yıl içerisinde gerçekleştirme imkanı bulunduk.
Ki bir...
Biz diğer partiler gibi böyle bağnaz, adeta bir şizofren siyaset anlayışıyla efendim ben muhalefetim, o zaman her şeye engel olmaya, her şeye takoz olmaya çalışayım. Sadece işim iktidarı eleştirmek olsun. Vermem gereken yapıcı katkıları vermeyeyim. Ondan sonra iktidar yıpransın. Buradan da bana da bir iktidar yolu açılsın anlayışı artık 14 Mayıs seçimlerinde siyaset çöplüğüne bu zihniyet gömülecek. Gömülmesi gerekir. Böyle bir siyaset anlayışı olamaz. Türkiye çok büyük bir sıçrama, büyüme, güçlenme içerisine girdi ve Cumhuriyetimizin 100. yılında önümüzdeki yüzyılı Türkiye yüzyılı ideali olarak ifade ettik ki son 5 yılda gerçekleşenler geçmişteki en azından son 70 yıldaki zaman kaybımızı, kaybolan yıllarımızı nasıl 5 yılda telafi ettiğimizi teknolojiden milli savunmada, diplomaside, dış politikada, ekonomide, ekonomik altyapı yatırımlarında adeta geçen zamanın, yani bir takım zaman kaybını, kaybolan yıllarını telafi etmeye başladı.
Evet. Peki. Peki.
Türk devletlerinin kuruluşu, Karabağ'ın Ermenistan işgalinden kurtarılması, Doğu Akdeniz'de ve Mavi Vatanımızda hak ve çıkarlarımızın korunması, onda Karadeniz doğalgazı, Gabar Dağı'nda petrol keşfi ve bor karbür tesislerinin yapılması, nükleer santralin devreye girmesi.
Birçok konu var Sayın Akçay, ifade buyurduğunuz gibi. Birçok konu var. MHP lideri geldi alana. MHP lideri geldi. Hemen noktalayalım. Birçok konu var bu konuda.
Peki.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum ve şimdi hep birlikte Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'yi dinliyoruz ve aziz milletim sıra sende diyoruz.
Ben çok... Evet. Peki Sayın Akçay, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erkan Akçay bizlerle birlikte oldu. Gündemin öne çıkan sorularını yanıtladı. Şimdi alana gideceğiz. MHP lideri Devlet Bahçeli.